Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazmalarda çok güzel duran bir modelim var. Şimdi yapılışına geçiyorum. Alt kısmından biraz yaptım. Devam ediyorum. yirmi tane zürafa yapmıştım. iki tane daha yapacağım. Şimdi bir zürafayı atlayıp diğer zürafanın içine batıyorum. Buraya modelimi uygulayacağım. Bu şekilde boşluk bırakarak ipimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Boşluğumun içine on iki tane aynı boy yaprak yapıyorum. on iki tane yaprağımı yaptım. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına yine yirmi iki tane zürafa yapıyorum.
Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. Açık pembe bir rengim var. İpliğimi baştaki yaprağın içine düğümlüyorum. Yanındaki yaprağımın içine batıyorum. Böyle ara bırakarak ipliğimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buraya yaprak yapıyorum. Yanına biraz daha büyük bir yaprak yapıyorum. Buraya bir yaprak daha yapıyorum. Ortadaki yaprak diğerlerinden biraz büyük olacak. Şimdi yanındaki yaprağımın içine batıyorum. Diğer yaprağımın içine batarak bu şekilde yine boşluk bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde yaprak yapacağım. Bu şekilde sona kadar devam edeceğim. Toplam altı tane böyle yapraklarım olacak. Üzerini yaptım. Bu şekilde iki yaprağın ortasına üçlü yaprak yaptım. Bir tanesini boş bıraktım. Böyle devam ederek toplam altı tane üçlü yaprağımız oldu. Bir tane de böyle mor renk yaptım. Şimdi ortasını yapacağım. Buradan beş tane zürafa atlayarak altıncıya batıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. İpimi dönerek başa düğüm atıyorum.
Buranın içine de böyle üçlü yaprak yapıyorum. Yine ortadaki yaprak diğerlerinden biraz daha büyük olacak. Şimdi diğerlerini de renk renk yapacağım. Modelimin son hali böyle. Üzerine kullandığım renklerle ortasında renk renk yaptım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.